Seansta yaratılan güvenlik hissi o ana kadar.
Opens up some space that surprises her.
Belli bir alan yaratıyor ve onu bile şaşırtıyor cümlenin kendi kendine nasıl akıvermesi durumu.
The sentence kind of goes in its own direction. She sort of, when I was 14, for example, I know that was really scary.
Yine de ben 17, 14 yaşındayken mesela o şey yaptı.
It's like the being scared and the abandonment kind of almost break through the logical structure of the sentence.
Sonra ben gerçekten çok korktum. O korkmuş olma ve terk edilme neredeyse cümlenin o mantık yapısını bozup kendi kendine ortaya çıkıyor gibi.
And that's most often how defenses work.
Savunmalar genelde böyle işler.
Usually become invisible because they're sort of like the sentence changing in the middle of itself and going in a different direction.
Aniden görünmez hale gelebilirler. Çünkü cümle ortasında kendi kendine değişip başka bir yöne doğru gidiyor.
Those are the kinds of things we learn as clinicians to pay attention to.
Klinisyenler olarak dikkat etmemiz gerektiğini öğrendiğimiz noktalar böyle noktalar.
And then she tells about this very dramatic event.
Çok çok yani çok dramatik bir olaydan bahsediyor zaten sonrasında.
I'm going to skip this one, except, no, I won't skip that.
Bu kısmı atlayacağım.
I will
Ha yok, atlamayacağım.
show that. She's in the middle of talking about this.
Bundan bahsederken tam ortasında başına bakın.
Look at the top. I'm asking about